5 2 0 7 4 1 11 11 5 2 0 50 4 1. Beni mi takip ediyor mu? Artist. Güzel bakayım. Bu adamlar var ya kediler, bu adamlar. Sülaleci yamuk. Erdekli derken ben bunları kastediyorum işte. Çaycısından tut da balıkçısına, balıkçısından tut da taksicisine kadar, esnafına kadar. Mide bulandırıcı, tiksinç. Onları görünce midem bulanıyor bak. Buna bak hele, anladın mı? <laughs> Olay bu. Bravo kediler. Biliyorsunuz yani her şeyi.